Okey. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minion Rush'a başlıyoruz arkadaşlar. Tatil modundan başlayacağız arkadaşlar. Ben biraz oynamıştım. Biraz da öğrendim. Zaten öğrenecek pek bir şey yok. Güzel bir oyun. Yeni serimiz seri olacak herhalde. Illuminati anlamayın. Farklı işte Illuminati değil, bu farklı bir şey. Ben 15. bölüme kadar geldim dün arkadaşlar. Daha dün yükledim. Hadi bismillah. 15. bölümü yapalım. Minyon söyle. Muz süpürgesiyle elle muz topla. Tamam. Yaparız. Şuradaki muzların bir anlamı yok arkadaşlar. Şu anda topladıysak. Sadece para için lazım oluyor bazen. Bazen oyun para istiyor. Hoppala cuppala. Ama artık gel ya. Bölümü. Hadi be, hadi be, hadi be. Hadi be, hadi be, hadi be. Arkadaşlar şu anda tek elle oynuyorum. Zaten tek elle oynuyorum da. İkisinde de kıl payı kaçtık. Ya artık bir gelsene ya. Arkadaşlar yanlış yaptık. Biz başta onu yapmamız lazım herhalde. Evet ama hadi aferin. Tamam, çok güzel. Topla topla topla. Topla. Oo, 53 bu ya. Saçmalama ya. Oha, ben burayı yeni görüyorum. Oha. Neler oldu orada la? Oh. Bir muz süpürgesi yok ya. O bir dakika payı kaçtı. Niye süpürgesi yok? Ne derler ona? Hah, şimdi dönme satır geldi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Omuz. Aa, daha varmış. Daha devam var. Harika. Hah. Dondurucu ışını sonunda aldık, evet, bitti bu. Biraz daha toplayalım da. Ah ah ben be.
Geç, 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 geç. Hatırladıysanız arkadaşlar Uygur oyunda beğenen yanımı Uygur vardı burada. O bayağı bir prolaşmış bu oyunda. Tamam. Sonrakine geçelim. 16 15. bölümü geçtik. 16 bölüm 45 saniyede koşacağız. Devam. 8491 muzumuz var. Ne derler diğerine de ya? GP miydi diğeri de? İşte GP gibi 100 tane de GP gibi bir şeyimiz var. Hoppala. Oy komoy. Koşmaya devam et. Sadece hatasız koşalım yeterli bizim için. Ah! Ah! Ödüm patladı. Az kalsın değiyorduk. Hoppala. Orada dur. Arkadaşlar 15 tatil yani Şubat tatil. Ah, Allah senin belanı versin. Şubat tatilinde çok az bir süre kaldı. Dirilmek için video izleyeceğim ben. Zaten 5 saniye kalmıştı. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar reklam bitti. Haydi bismillah. Dur ha şuradan kapatıyorduk. Hadi bismillah dirilmeye devam. Bundan sonra ama biraz zorlu olacak gibi sanıyorum, evet. Meyve toplandı, çok güzel. 1 dakika 45 saniye. Ya arkadaşlar gerek yok. Geldik ne de olsa. Oo. Bu muz atölyesinde biraz gerekli onlar. Dur kaç. Şunu alak mı? Hadi aldım. Gitti. Kullan, bunu kullanın. Şimdi durun bekleyin arkadaşlar. Nerede? Ha, çarkı döndüreceğiz. Hadi güzel bir yerde çık. Reçel laboratuvarı çıkacak ha. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sıkıntı yaşanırsa kamerayı maalesef kapatırım. Ama şu anlık kamerayı kapatmadan gidelim. Goron'un laboratuvarında ne yapacağız? 8 engel üstüne atla. Zaten bütün engeller üstüne atlamak oluyor. Atlamalık. Aynen aynen. Hoppala. Ah kalbim. Çok orada çok kötü bir şey yaptık. Çok saçmaydı o. Riske attık. Ya. Allah aşkına.
Bir gün ben oyun oynuyordum arkadaşlar. Daha dün başladım. Ya dün oyun oynuyorum. Engellerin altından atla diyor. Ben ya altından geçecek engel yok. Ya ben ne yaptım ya? Niye öyle yapmadım? Tamam. Ay ben buzları takip ediyorum. Alışmışım ya. Engellerin yüzünden atlamıyorum. Şuradan gidelim. Engel varmış hazır. Aa, burası iyi, daha iyiymiş. Burada hazır olan engeller var. 21. Aa, korktum. Gaba korktum. Şimdi zor yere geldik. Benim sevmediğim yer. Ben buralarda çok zorlanırım. Ha, sonrası iyi. Buradan sonra çıkıyoruz yola. Hiçbir şey yapmadık ki fakat. Oo, oley. Oo, kurtulduk. Arkadaşlar şaka yaptım arkadaşlar. Ya arkadaşlar nasıl geçemedik? Geçtik geçtik de. Aa, şu ayın adı neydi? Aa, kilit açmak için aç. İşte para bu yüzden işe yarıyor. Arkadaşlar. Pofuduk tek boynuzuyla 100. Pofuduk tek boynuz. Ha, tek boynuz. Başlayalım. Allah'ım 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 Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum, sana geliyorum. Oh, 501 topladık. Pofuduk tek boynuzu bir daha geldi ve kazanacağız. Kazandık arkadaşlar. Ama muzları aşırı fazla vermişler. Böyle kolay oldu bizim için. Ha, ne demiştim ya? Ha, Uygur gelince bir daha tekrarlayayım. Tekrarlamadıysam hatırlamıyorum. Uygur gelince yarım saat, bir saatlik oyun oynayacağız arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Yarım saat, bir saat. Ha, bir dakikamızı da buradan harcadık. Koş koş. Anca koşarsın. Bana hızlı bir adam lazım. Hızlı. Aynen. Japonca hızlı. <laughs> Hızlı bir adam lazım.
Uygur'un da web sitesinin adını aktarayım. Uygur Oyunda B zaten söylüyorum. Uygur Oyunda B diye ama bir de ben aktarayım dedi size. Allah Allahu Ekber Allah. Oh, Pofuduk tek boynuzu. Çok seviyorum ben bunu. Pofuduk. <laughs> Zombi olmuşum. 2 saniye boyunca koşacağız. Hadi bismillah. Bir saniye. Oh, gabak oldun gabak. Yani bu şeydi böyle. Çıkın lan önümden. Babanız geliyor. Oh, hayır. Kalbim ya. Kalbim. Çok yaklaşmıştık ya. 24 saniye kalmıştı. İyi. Uygur'un bir gerisindeyiz. Zaten oyunu pek oynayan yok ki. 4 bölüm kalmış arkadaşlar sahil geçmemize. Fakat puanımız yetecek mi onu merak ediyorum. 250 muz topla. En kolayı bu herhalde. Kaç muz toplayacağız? 250. Tabii ki de toplarız. Ben zaten muzları takip etmeye alışığım. Allah, korktum bir an çarptık diye. Muzları takip etmeye alışığım. Oh. Muzlar nereye, ben oraya. Ha bir de pofuduk tek boynuzu gelse. Önümüze. Vallahi oyunu kazanacağız. Oh kafayı. Pofuduk tek boynuzu neredesin? Bak sol taraf senin olur yerinde. Pofuduk tek boynuzu hadi gel la. Ha, muz toplayıcı burada. Burada. Yok tamam. Pofuduk, pofuduk. Pofuduk. O ne? Oh. Oh.
Oh oh oh. Pofuduk neredesin? 16 muz. Bu ne? 16 muz ne? Son oyunumuz arkadaşlar. Burayı nerede oynuyoruz? Nerede yapıyoruz? Kesin laboratuvarda da sahilde yapıyoruz. Yapma be, en sevmediğim. Gel buraya. Milyon çarpanını iki kez arttıracağız. Arttırma artmasına da milyon yok ortalıkta dediğim anda bir tane daha buldum. Yani bir tane daha milyon. Ama bir kere arttırdık. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Oo. Oo. Bu ne ya? Tamam. Hakem. Aldık hakemi de. Arkadaşlar aldık. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla böyle video izleyeceğim. Kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Dur. Da kaç istiyor ben bir bakayım. 16 istiyor. Biz kaç tane yapmışız? Bir bakalım, sonra videoyu burada bitelim. 1. Ha, burası laboratuvar doğru. 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16. Tamam, biz yapmışız arkadaşlar. Her neyse videoyu burada bitiriyoruz. İzledikler iyi günler.